Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız iyiyim. Hemen yemek tarifime geçmek istiyorum arkadaşlar. Güzel bir yaz türlüsü yapalım. Şimdi her şeyin bol zamanı, taze fasulyeler falan bahçeden çıktı. Bir e, yarım kilo falan yoktur herhalde taze fasulyem, tartmadım. Kendi bahçemden topladığım için tam gramını bilmiyorum. E, bir tane patlıcanım var. İki tane domatesim, bir tane biberim, dört diş sarımsağım, bir tane patates, iki soğan, bir parça da etim var. Salçasını, tuzunu sonradan ilave edeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle patlıcanımdan başlayayım soymaya. Güzel bir yaz türlüsü. Biz bunu seviyoruz. Çocuklar da seviyor arkadaşlar. Hem de lezzetli oluyor. Bıçağı herhalde kesmiyor. Herhalde şeye vurdum, kemiğe. Şöyle patatesinden Evet arkadaşlar, önce etimden soğanımı, sarımsağımı, domatesimi, biberimi, fasulyemi önce onları önden biraz kavuracağım, pişireceğim. En son patatesle patlıcanı koyacağım. O yüzden patlıcandan patatesi suya bırakacağım kararmasın diye. Şöyle soğanımı da soydum. Evet, ister domateslerinizi soyun, isterseniz soymayın. Ben şöyle biraz dışının şeyini, duruşunu beğenmedim. O yüzden soyacağım. Geçen hafta bayram tatili diye pazar yoktu. Bu hafta pazarda ne varsa hepsi de rengini atmış, solmuş. Domatesler, şey, biberler falan kıpkırmızı olmuş ellerinde kaldığı için. O yüzden de şöyle domatesin dışı soymak istedim. Yoksa ki soymam. Küçük küçük doğrarım. Biraz görünüş hoşuma gitmedi diye soyuyorum. Evet arkadaşlar. Sivri biber de koyabilirsiniz. Benim dolapta kalan biberim buydu. Dört diş de sarımsağım var. Hemen şimdi taze fasulyemi de güzelce ayıkladıktan sonra arkadaşlar Yemeğimi hepsini beraber buluşturacağım. Evet arkadaşlar, bütün malzemelerimi doğradım. Güzelce hazırladım. Şimdi birleştirme zamanı. Hemen şöyle taze fasulyemi kenara aldım. Tenceremi koydum. İlk önce soğanları güzelce biberlerle beraber en altına geniş bir tencere tercih ediyorum arkadaşlar. Çünkü karıştırmadan yavaş yavaş pişeceği için alttan hepsi de güzelce pişsin. Etimi de üzerine koydum. Şöyle etimi de güzelce koyduktan sonra sade taze fasulyemi koyacağım. Domatesi de üzerine aldım. Patlıcandan e, patates çok piştiği için hemen koymak istemiyorum arkadaşlar. Biraz bu pişsin. Şöyle bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı da biber salçası koydum. Tuzla pul biber attım. Sadece karabiber koymadım. Evet. Şöyle göz kararı neredeyse yarım su bardağı kadar da yağımı koydum. Şimdi ocağımıza koyuyoruz arkadaşlar. Evet, evet arkadaşlar, ocağıma koydum. Ağır ağır altını da kıstım. Alttan etlerim, soğanlarım, fasulyem güzelce bir yumuşasın. Ondan sonra öbür işlemlerini de yaparız. Şöyle bıraktım ocağıma. Evet arkadaşlar, yemeğime şöyle bir bakalım. Hiç karıştırmadım. Su da bırakmadım, vermedim. Domatesin suyu, fasulyenin suyu, etin suyuyla beraber gördüğünüz gibi pamuk gibi eti de pişmiş, fasulyesi de pişmiş. Hemen şimdi şöyle bir karıştırdıktan sonra yağına kadar inmiş, az kalmış suyu. Şimdi patlıcanıyla patatesini de verme zamanı geldi arkadaşlar. Şöyle yağ tadını, kavurma tadını alsın. Hemen suyunu vermeyeceğim. Şöyle patlıcanı da güzelce bir şöyle kavuralım. Kendi yağının içinde. Su tadını çekmesin hemen patlıcan. Şöyle yağda. Evet.
İster normal su verin, ister et suyu verin arkadaşlar. Ee, benim kavanozda, dolapta et suyum vardı. Ben et suyu vereceğim. İçinde et var zaten, et suyu vermenize de gerek yok ama o et suyunu değerlendireyim. Kalmasın, bozulmasın, yazık olmasın diye. Evet, gördüğünüz gibi mis gibi türlüm hazır. Hemen şöyle on dakikada patateslerim piştiği zaman hazırlanacak. Bakın et suyumu koymuştum haşlayıp da. İçi altında tortusu var. Üzerinde normal temiz suyu var. Sadece suyunu vereceğim. Evet, burasını atacağım. Evet, bir on dakika, hemen beş dakika on dakika patates pişene kadar e, ocakta kalsın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, türlüm pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Lokum gibi hepsi de gayet güzel piştiler. Patateslerim. Evet. Bakın etim bile ne güzel pişmiş arkadaşlar. Hemen dağılıyor. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.